Biz de sizlere gelişmeleri. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan hafta başından bu yana New York'taydı. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katıldı. Ayrıca onun dışında temasları da vardı. O son günün son teması da bitmek üzere. CNN Türk muhabiri Murat Pazarbaşı takip etti Cumhurbaşkanı'nın Amerika'daki, New York'taki temaslarını. Murat da şu anda telefon attığımızda. Murat, son olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşinin kendi onurlarına verilen bir yemeğe katıldığını, o yemeğin de ya bitmek üzere olduğunu ifade etmiştim. Bitti mi, tamamlandı mı yemek, yola doğru hareket edebildiniz mi? Bir oradan başlayalım. Ardından da geçelim. Neler yaptı Cumhurbaşkanı dün biliyoruz. Joe Biden'la yüz yüze, Barack Obama'yla telefonda görüştü. Neler konuştular burada ve tabii ki başka kimlerle görüştü? Kimler vardı dünkü görüşme takviminde Cumhurbaşkanı'nın?
Deniz Bayramoğlu, hemen aktaralım, bir önceki bağlantımızdan bu yana o yemek sona erdi. Cumhurbaşkanı eşi ve heyette yer alan isimler, bakanlar, gazeteciler şu dakikalarda havaalanına doğru hareket ettiler ve havaalanına varmak üzere olduğunu söyleyebiliriz. Ardından uçağına binip yurda, Türkiye'ye dönüşe geçecek Cumhurbaşkanı Erdoğan hafta başından bu yana burada olduğunu sen de belirttin. Oldukça yoğun temasları vardı. Neredeyse her gün birçok isimle bir araya geldi. Bugün de o programın yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Belki de en önemli görüşmelerini bugün yaptı. Obama'yı da ikinci kez ABD Başkanı'nın araması üzerine konuştu. Ardından kaldığı otelde bu kez Joe Biden'ı kabul etti, ABD Başkan Yardımcısını. Öncelikli konu başlıkları IŞİD, IŞİD'le mücadele, Irak, Suriye ve bölgedeki son durumu değerlendirdi. İki isim yaptıkları görüşmede bizim Cumhurbaşkanlığı kaynaklarından edindiğimiz bilgi doğrultusunda Türkiye'nin Irak ve Suriye sınırlarını korumak için her türlü önlemi alacağını artık biliyoruz. Bu konu yapılan görüşmeler sonrasında iyice netleşti. Bunlar arasında askeri tedbirlerin de olduğunun hemen altını çizelim. Türkiye ulusal güvenliğine ve sınırına yönelik bir tehdit unsuru olması halinde askeri seçeneği de artık kullanmak için düğmeye basacak. Askeri seçeneğinde bundan böyle masada olduğunu belirtelim ama tekrar altını çizelim. Ulusal güvenliğine ve sınırlarına yönelik bir tehdit olması halinde Cumhurbaşkanlığı kaynakları bu bilgiyi aktardılar bizlere. Türkiye'nin ayrıca bölgede terörle mücadele konusunda askeri destek istenmesi halinde bu desteği verebileceğini de yine Cumhurbaşkanı başta olmak üzere yapılan görüşmelerde gerek Dışişleri gerekse diğer bürokratların dile getirdiğini belirtebiliriz. Bunun ancak oluşturulacak koalisyon güçleriyle birlikte atılacak bir adım doğrultusunda olmasının da Türkiye'nin beklentisi olduğunu bir kez daha hatırlatalım. Dediğimiz gibi özellikle sınır güvenliği için Türkiye'nin her türlü hazırlığı yaptığını da biliyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri başta olmak üzere yine koalisyon güçleri tarafından oluşturulacak koalisyon güçleri doğrultusunda neler yapılacak Türkiye'nin sınırında, bunların da önümüzdeki süreçte netleşmesini bekliyoruz. Bir takım talepleri vardı Türkiye'nin, özellikle uçuşa yasak bölge ve uçuşa yasak bölge ilan edilmesinin ardından sağlanacak güvenli bölge, özellikle Suriye sınırından gelen mültecilerin buralarda barınması ve buralarda kalması, sağlıklı bir şekilde yaşamlarını devam ettirmesi şeklinde. Bunun da aslında Amerikalı muhatapları başta olmak üzere tüm dünya çevresinde kabul gördüğünü ve bu doğrultuda büyük bir adım kaydedildiğini buradaki görüşmeler doğrultusunda Edindiğimiz bilgi yine bu şekilde büyük bir adım atıldığını, bu yönde ilerleyen süreçte bunun hayata geçirilmesinin çok yüksek ihtimal olduğunu yine Cumhurbaşkanlığı kaynakları bizlere ilettiler. ABD Başkanı ve Başkan Yardımcısıyla görüştüğünü söylemiştik. Öte yandan Katar Emiri ile Cumhurbaşkanı bir görüşme yaptı ve Amerika'daki Türk STK temsilcileri Müslüman toplumunun yine buradaki temsilcileriyle bir araya geldi. Akşam saatlerinde Turkan Foundation'ın bir yemeği vardı. Cumhurbaşkanı ve eşi onuruna verilmişti. Burada da yine Amerika'da yaşayan Türk toplumunun önde gelen isimleri ve Türk toplumundan bazı isimlerle yine burada bir araya geldi Erdoğan. Yemeğin hemen öncesinde Amerika'da bulunan bazı Türklerden gene 40-50 kişilik bir grubun otelin önünde bir protesto gösterisinde bulunduğunu da belirtelim. Ellerinde Türk bayrağı ve Atatürk posterleriyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gelmesinden önce otelin önünde yerlerini aldılar ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik bir takım protesto sloganları atıldığını söyleyebiliriz. Bu doğrultuda Erdoğan'ın otelin ana kapısı yerine başka bir kapısından protestocularla karşı karşıya gelmemesi için başka bir kapıdan girdiğini de hemen söyleyelim. New York temasları oldukça yoğundu. Hafta başından bu yana buradaydı. O temaslar tamamlandı. Türkiye'nin atacağı adımlar bundan sonraki süreçte oldukça merak ediliyor. Özellikle IŞİD'le mücadele konusunda Irak, Suriye ne gibi adımlar atacak? Yine yapılan görüşmelerde önemli olduğunu belirtebiliriz. Bir noktanın daha hatırlatalım. Lojistik yardım, özellikle Irak ve Suriye'ye yönelik, ayrıca insani yardım konularının da devam edeceğini belirtelim. Ayrıca yine anlık istihbarat paylaşımı kaldığı yerden, geçmişten devam eden süreçte olduğu gibi yine başta Amerika olmak üzere koalisyon güçleriyle devam edecek. Şu dakikalarda artık Cumhurbaşkanı Amerika'dan ayrılıyor. Türkiye'ye dönecek. Türkiye'ye döndükten sonra da aslında bu konu, IŞİD'le mücadele konusu yine gündemin ilk sırasında olacak. Çünkü burada yaptığı görüşmelerden edindiği bilgileri ve ele alınan konuları hükümetle görüşecek. Başta Başbakan Ahmet Davutoğlu olmak üzere bir araya gelecekler ve önümüzdeki süreçte Türkiye neler yapacak? Başta IŞİD'le mücadele ve bölgedeki tüm terör örgütlerine karşı bunları netleştirecek. Cumhurbaşkanı, hükümet ve hükümet üyeleriyle yapacağı görüşmede bizler de tüm bu görüşmeleri takip edip önümüzdeki süreçte Türkiye ne adımlar atacak bunları öğrenip aktarmayı sürdüreceğiz Deniz Bayramoğlu.
Murat Pazarbaşı, teşekkürler. Ağzına sağlık aktardıkların için. Tabii merakla beklediğimiz son bir gelişme daha var. Uçakta acaba neler konuşulacak Türkiye yolunda? Çünkü biliyoruz Cumhurbaşkanı Erdoğan yurt dışı gezilerinin dönüşlerinde genelde uçakta önemli mesajlar veriyor. Bakalım bu sefer de verecek mi? Verirse o ne gibi mesajlar olacak onlar? İşte diplomasi çerçevesinde.